Selamlar değerli dostlar, AytoBaba YouTube kanalının değerli takipçileri. Bugün yeni bir konu ile karşınızdayım. Bugün uzun yol şoförlerimize ve tır, kamyon ve kamyonet kullanıcı şoför kardeşlerimize ekstradan selamlar olsun. Görseldeki işaret ne diye sormuş bilmeyen bir arkadaşımız, şoför kardeşlerimizden yardım alırsak o kişi de buradan cevabına ulaşmış olur. Rabbim hepimize kazasız belasız sürüşler nasip etsin inşallah. Sağlıklı mutlu günler dilerim.